Yani içine doğduğunuz inanç dünyası size şu anki yaptıklarınızın hangisini vaaz ediyor? Yapmanız gereken ne? Yaptıklarınız arasındaki mesafeye baktığınızda ahlaki dejenerasyon diye ifade ettiğimiz kavram buradan ortaya çıkar zaten. Yani siz, sizi siz yapan değer yargılarıyla tamamen bağlantıyı koparmışsanız değersizleşmişsinizdir. Yani ahlaksızlık dediğimiz bir başkasının ahlakına uyup uymamak değil, kendi değer yargılarınıza uyup uymamakla alakalı. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de cinnet halinin en bariz ortaya çıktığı nokta değer yargılarıyla alakalı problem yaşama. Bir yere oturtturamadık hala kendimizi.
Bunda enflasyon etkisi var mı hocam? Hani ahlaksızlığı getirir diye bir söylem var ya.
Yani çift yönlü nedensellik ilişkisi vardır burada. Yani ahlaksızlık enflasyonu, yani ekonomik problemi getirir, ekonomik problem ahlaksızlığı tekrar tetikler.